Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizinle birlikteyiz. Diyeceksiniz ki bu arabanın hali ne? Şimdi göreceğiniz üzere garajımızda kendi aracımızı taşların üzerine alarak biraz yerden yükselttik. Neden? Çünkü şu motor alt korumasını değiştirmek için. Bu gördüğünüz aracın orijinal fabrikasyon plastik. Şöyle göreceğiniz üzere plastik motor alt koruması. Şu da yeni aldığımız internetten, bugün kargodan geldi. Aldığımız demir, gayet sağlam, kalın demir koruma. Şimdi şöyle ölçüsünü görecek olursanız aradaki farkı görürsünüz. Şu fazla olan kısım, şuradaki gördüğünüz kısım arabanın altında filtrelerin olduğu yer, yağ filtresinin olduğu yer, şanzımanın olduğu yer. Yani arabanın altını bir yere vurduğunuz an her an her şey olabilir. Onun için de böyle bir değiştirme ihtiyacı duydum. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka bunu ihmal etmeyin. Değiştirin. Yani çok bir maliyeti de yok. Yani yaklaşık ben kırk beş dolara aldım takribi olarak. Bunu değiştirirseniz kafanız rahat olur. Hem de güvenli olur. Alt tarafına gelecek olan herhangi bir taş ya da altını vurmanızda, sürtmenizde e, aracın motorunu, yağ filtrelerini, şanzımanı korumuş olursunuz. Tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenide bulunup yorumda bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet.